¿Dónde estás? Te quiero chingar, te voy a arrastrar. Déjate llevar, apaga el celular. Si estás conmigo no te va a pasar nada. Solo déjate llevar.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte binek bota. <laughs> Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte pet takas yapmaya çalışacağız. Ablacım, binek botuyu bana verebilir misin? <gasps> Hangi sadık dost istiyorsun diyor. Bununla mı takas ediyor? Boto derse hiç şaşırmam. Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Kime diyorsun abla? Abla? Abla kabul eder misin abla? Arkadaşlar binek boto buldum ya. Neyse arkadaşlar, bundan sonra arkadaşlar videoların girişlerini, yani oyun videolarının girişlerini böyle yapmayı düşünüyorum. Ne dersiniz, hani az önce oldu ya arkadaşlar, bir şarkı çaldı. Sonra yazılar falan yazdı. Neyse arkadaşlar, bugün PKX'de yeni gelen o güncel robot ölmüş. Robotu gördünüz mü? Ay pardon. Robotu gördünüz mü arkadaşlar? Bakın robotu iyi izleyin. Robot ölüyor. Yani arkadaşlar ben bu savaşı Flicker ve Glitch'in başlattığını düşünüyorum. Çünkü başka hiç kimse PKXD'yi ele geçirmeye çalışamaz yani. Şu dünyaya bakar mısınız? Yani koskocaman bir dünya. Bunu ele geçirmeye çalışamaz başka hiç kimse. Aha. Riza. Liza abla. Gitme gitme, yeter ama. Bu ne? Admiş. Adminle dalga geçiyorsun abla şu an. Aa, obje bulmuşlar lan. Ne diyor? Selam PKXD vatandaşı, nasıl gidiyor? İyi gidiyor admin abi. Gökten düşen bu objeyi araştırıyoruz. İçinden çok güçlü bir enerji yükseliyor. Bu çok tanıdık bir durum. Bir dakika. Neyse. Aa, arkadaşlar kaybolan petim. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Arkadaşlar evime bir gideyim. Evimi tekrardan sizlere göstereyim.
Bu arada arkadaşlar 200 elması çok az kaldı benim. Allah Allah Allah, o ses neydi? O ses neydi abla? Neyse. Yani her zamanki gibi çok da bir şey yok. Bir dakika durun, şunu arkadaşlıktan silmem lazım. <coughs> Evet. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi evimi tekrardan gösterdim. Eğer beni yeni yeni izleyenler varsa burada benim Şakir'im var bilmeyenler için. Şakir nereye gidiyorsun oğlum? Neyse. Şakir kendi başına takılsın. Şöyle evden çıkalım. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Burada bayağı bir kişi var. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ella le gusta mí, follow me, tú eres life for me. Yo estoy pa' ti, gata, tú estás me, mándame tu y mueve lo.